Evet, PKK'nın beklenen fesih kararı geldi, kongre kararları ilan edildi ve Türkiye yeni bir döneme girdi. Peki bu ne anlama gelecek? Bundan sonra ne olacak? Önce şunu çok net ifade edeyim. Aslında kararlar beklendiği gibi geldi. Ben 2 gün önce kulis bilgisi olarak hem Independent hem TV100'de anlatmıştım. Yani dolayısıyla bu süreçte PKK'nın bütün kurumlarıyla fesih kararı alacağı, siyasi ve askeri mücadele meselesinin sonlanacağını ifade etmiştim. Tabii bu kararlarda Abdullah Öcalan tekrar pratik liderliğe doğru geçtiğini görebiliyoruz. Anayasaya 1924 öncesi anayasaya atıf var. Demokratik toplum, ortak vatan ve benzeri atıfların yapıldığını görüyoruz. Tabii bu saatten sonra herkes hızlı bir sürecin olmasını isteyecek ama dünyada hiçbir örneklikte bundan sonraki süreç, yani silahsızlanma süreci çok hızlı yürümüyor. Bazı yerlerde 5 yıl, bazı yerlerde 7-8 yıl süren yerler oldu ama Türkiye'de tabii ki bu kadar uzun sürmemesi lazım. Çünkü provokasyonlara açık alanları kapatmak gerekiyor. Dolayısıyla da ben hızlı biçimde bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Sebebi şu, süreçle ilgili devlet ve Öcalan'ın bütün bu süreçleri konuştuğunu, silah bırakmadan PKK'nın üst kadrosuna bundan sonraki yol haritasına kadar birçok şeyin konuşulduğunu düşünüyorum. O nedenle önümüzde bizi rahatlatacak olan bir süreç olacak. Fakat tabii burada silahların bırakılması durumunda üçüncü göz, uluslararası güç falan, Türkiye'nin de PKK'nın da bunu kabul edeceğini düşünmüyorum. Türkiye'de meclis komisyonu olabilir, sivil toplumdan oluşan ortak yapılar olabilir, Hakin İnsan Heyeti gibi heyetler oluşturabilir. Dolayısıyla bu süreç denetlenir ve bu süreçte Irak'ın kuzeyinin de çok ciddi bir yardımı olacağını düşünmemek elde değil. Tabii bu saatten sonra ne yapılacak hızlı derseniz, öncelikle bu hasta mahkumların hızlı biçimde durumlarının düzeltilmesi gerekiyor. İki, infaz yasasını ki Sayın Fethi Yıldız MHP'de söylemişti, eşitlik ilkesine aykırı demişti. Biz Özgür Özel'e saldıran saldırganda da bu eşitsizliği görmüştük. Bu infaz eşitsizliğinin düzeltilmesi, terör suçlarını kapsayanların da bu infaz düzenlemesi içerisine sokulması, terörle mücadele kanunları, bunlar konuşulacak. Yani kısa, orta, uzun vadede yapılması gerekenler bir plan dahilinde gidecek. Dolayısıyla da burada süreç içerisinde çok enseyi karartmamak lazım. Tabii esas meseleden bir tanesi şu, çok soruluyor. İşte PYD meselesi, Suriye meselesi. Ben Öcalan'ın ilk metni geldiği günden itibaren hep aynı şeyi anlattım. Suriye meselesiyle Türkiye meselesini ayırmak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti de PKK da bunu ayırdı ve dolayısıyla da orada SDG içerisinde 16 gruptan bir tanesi olan YPG'nin ne olacağını biz önümüzdeki süreç içerisinde görmüş olacağız. Ama Türkiye'de bu sürecin Suriye için de olumlu olacağını, SDG ve Şara hükümeti arasındaki temaslarda olumluluğu teşkil edeceğini görmüş olacağız. Peki ne düşüyor? Esas olarak çok açık net ifade edeyim. Bu saatten sonra toplumsal anlamda 83 milyona iş düşüyor. Bu sadece artık ne MHP'nin işi, ne AK Parti'nin işi, ne DEM'in işi. Bu CHP'sinden, AK Partisi'ne, MHP'sinden, DEM'inden, İYİ Partisi'nden, Zafer Partisi'ne kadar, meclis dışı muhalefete, Saadet'ten tutun Yeni Yola kadar ki onlar mecliste de, yani meclis dışı muhalefete kadar, sivil toplumdan bireysel vatandaşlığa kadar herkesin elini bir şekilde hatta gövdesini koyması gereken bir durum.
Toplumsal mutabakatı ne kadar büyütürsek süreci o kadar ilerletmiş oluruz. Evet, burada itirazların çıkması, karşı çıkışların çıkması olması gayet normal. Bunlar dünyanın her yerinde olan şeyler. Fakat süreç ete kemiğe büründüğünde insanlar güven anlamında evet ya ülkemiz bölünmüyor, biz daha refah içinde yaşayabiliriz. Silah hayatımızda çıkıyor, terör hayatımızda çıkıyor, turizmimiz artabilir, hayatımıza yansımasını görebiliyoruz dedikleri andan itibaren süreci sahipleniyorlar ve ilk karşı çıkanlar sürecin en büyük alkışlayıcıları olmuş oluyor. Bir diğer mesele Öcalan çıkacak mı çıkmayacak mı? Ben Öcalan'ın çıkacağını düşünmüyorum. Hem güvenlik gerekçesiyle hem de mevcut kanuni düzenlemeler gerekçesiyle bu umut hakkından yararlanması normal. Bu konuyla ilgili Sayın Bahçeli'nin zaten ifadeleri var ama bendeki bilgi Öcalan'ın İmralı'da heyetlerle görüşmesinin kolaylaştırılması, şartlarının düzeltilmesi, bu sürece olan katkısının devamı noktasında İmralı'da kalacağı şeklinde bu dönem içerisinde. Dolayısıyla da geldiğimiz süreçlerde biz esas olarak şu an çok umutluyuz. Hakikaten büyük bir rüyaydı bu. Yani bir taraftan şehit ailelerinin tabutlarına sarılmayacağı, insanların çocuklarının kemiklerini torbalarda götürmeyeceği bir dönemi yaşayacağız. Bu Türkiye açısından son derece önemli. Ekonomik, sosyal, siyasal anlamda bir büyümeyi beraberinde getiriyor. Bir başka mesele de siyasette normalleşmeyi beraberinde getirecek. Yani mesela terör meselesi ortadan kalkınca işte AKPARTİ CHP ile DEM'in yaptığı ittifakı mesela bir terör desteği olarak artık sunamayacak ve CHP, MHP'ye DEM'in yerine siz bizi koyuyorsunuz tarzı bir yaklaşım içerisine giremeyecek bir siyaset normalleşmesini göreceğiz. Tabii burada DEM'e yapılan ciddi eleştiriler söz konusu. Ben onların da aslında DEM'in kendi siyasi kimliğini daha iyi ortaya koyması anlamında önemli olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar DEM siyaseti, Kürt siyasal hareketi olarak adlandırılan siyaset belli çevreleri sürekli taşıma noktasında hareket etti ama çevrelerin bir kısmının bu sürece mesafeli olduklarını görüyoruz. Bu süreci AKPARTİ ve MHP'nin kuyruğuna takılmak olarak okuduklarını görüyoruz veya Kürtlerin kandırılması olarak okuduklarını görüyoruz. Ben DEM'in de bu anlamda siyasetinin normalleşeceğini düşünüyorum. Aslında herkes olduğu yerde kalacak. Yani şu an Türkiye şartlarından kaynaklı, uluslararası konjonktürden kaynaklı, belki Erdoğan düşmanlığı üzerinden kaynaklı ve MHP düşmanlığı üzerinden kaynaklı bir birliktelik oluşuyordu. Bu aslında zaman zaman zoraki birliktelikti. Eğer bir normalleşme sağlanırsa herkesin olması gerektiği yerde olacağı karşımıza çıkacak ve dolayısıyla ben siyasetin normalleşeceğini düşünüyorum. Geçmiş dönemden farkı nedir sorusu çok soruldu bugün. Çözüm süreci olarak adlandırdığımız süreç bir hükümet projesiydi. Demokratikleşmeyi önceliyordu ve dolayısıyla silahların bırakılmasını en sona koyuyordu. Bu terörsüz Türkiye hedefi dediğimiz proje Sayın Bahçeli'nin başlattığı, Sayın Erdoğan'ın sonrasından sahiplenerek devlet projesi haline getirdiği bir projeydi ve Abdullah Öcalan ve PKK bu çağrıya karşılık verdiler ve Abdullah Öcalan'ın paradigma değişi yaparak silahı en önde susturdu ve siyaset alanını böyle açtı. Dolayısıyla da biri devlet projesi, biri hükümet projesiydi. Biri demokratikleşme öncelenirken diğerinde güvenlik ve silahların bırakılması şart koşulmuştu. Bu anlamda Türkiye örnek bir model şu an sergiledi. Yani Dünya çatışma örneklerini incelediğinizde bu Türkiye modelini artık örnek bir model olarak büyük ihtimalle okuyacağız. Çünkü bir tarafıyla müzakere, bir tarafıyla mücadele. Bazı yerlerde bu tek yapılıyor. Hem mücadele hem müzakere. Diğer taraftan silahın erken bir şekilde alınması, güvenlik meselesinin öncelenmesi ve devlet iradesinin buradaki beyanı bu modeli yeni bir model olarak ortaya koyuyor. Hepimize hayırlı olsun. Umarım yeni bir haftaya böyle başlangıç yaptık. Bu süreç tamamlanır. Sürecin tamamlanması dediğim gibi yani eşiği açtık. Esas zorluk buradan başlıyor. Bunun toplumsallaşması, bunun demokratik hamlelerle çoğaltılması, hepimizin sahip çıkması son derece önemli. Bu ülkede herhalde hiçbirimiz, hiçbir insanın burnu kanasın istemeyiz. Bu ülkenin kaynakları terör üzerinden başka yere gitsin istemeyiz. Çatışmalar üzerinden bu ülkenin demokrasisini yara almasını istemeyiz. 40 yıldır aslında biz nelere mal olduğumuzu kendi hayatımızda görmüş olduk. Umarım ders almışızdır hepimiz. Umarım bu süreç gerçekten tamamlanır. Umarım hayırlı bir cuma dediğimiz o mesele bundan sonrası için devam eder ve ben Türkiye'nin büyüme potansiyelinin bundan sonra devam etme katsayısını çok hızlı görüyorum. Yeter ki bu meseleyi biz tekrardan bu tip örgütlerin doğmasına yol açacak bütün zemini demokratik zeminler üzerinden kurutalım diyorum. İyi günler diliyorum.